Fatiha suresinin mucize faziletleri. Hasta üzerine kırk bir Fatiha okunursa hasta şifa bulur. Her gün sabah namazının farzı ile sünneti arasında kırk bir defa Fatiha okuyan kişi makam ve mevki sahibi olur. Fakirlik görmez, hastaysa şifa, zayıfsa kuvvet bulur, emniyet içinde bulunur. Her farz namazlarının ardından yedi Fatiha okuyan kişiye hayır kapıları açılır. yirmi beş Estağfirullah, on bir İhlas, yedi Fatiha, otuz üç Salatu Selam okuyup Peygamber Efendimizin, evliyanın, ashab-ı kiramın ruhlarına hediye edip onların yüzü suyu hürmetine şifa isteyen kişiye Allahu Teala şifasını verir. Farz namazları arkasından yirmi defa Fatiha okuyan kişinin rızkı genişler, durumu düzelir, iç alemi nurlanır. Sabah namazından sonra otuz, öğle namazı sonrası yirmi beş, ikindi namazı sonrası yirmi, akşam namazı sonrası on beş, yatsı namazı sonrası on defa Fatiha süresi okunur. Toplam yüze ulaşır. Buna devam eden kişiye Allahu Teala istediğini verir. Sabah namazı ardından yüz yirmi beş Fatiha okuyan istediği şeyi elde eder. Her gün Fatiha'yı üç yüz on üç defa okuyanın isteği ve arzusu yerine gelir. Tembellik ve korkudan kurtulur, Allah okuyanın içini ve dışını temizler. Yatarken Fatiha ile üç İhlas'la Felak ve Nas surelerini okuyan her şeyden güven içinde olur. İçi su dolu kaba kırk Fatiha okuyup hastanın bedeni o su ile yıkanırsa hasta şifa bulur. Haceti, isteği olan akşam namazının ardından kırk Fatiha okuyup dileğini Allah'tan isterse dileğine kavuşur. Yola gidecek kişi kapıdan çıkarken kırk defa Fatiha okursa güven içinde geri döner. Sağ elini ağrıyan yere koyup yedi defa Fatiha okur ve Allah'ım hissettiğim acı ve ağrının kötülüğünü benden gider. Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem davetiyle beni bu acıdan kurtar diye dua ederse Allah'ın izniyle şifaya kavuşur. Fatiha suresini seher vakti kırk bir defa okumayı adet haline getirene Allahu Teala rızık genişliği verir, işlerini kolaylaştırır. Bir ölünün ardından bir Fatiha, on bir İhlas okuyup öncelikle Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ruhlarına, peygamberlere, ashab-ı kirama, evliyaya ve ölen kişinin ruhuna hediye etmek çok faydalıdır. Hem ölüye hem de okuyana hayır getirir. Rabbim Fatiha suresini tüm faziletleriyle amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalımız.